İsmim Hacı Çayır. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Ama 35 senedir ben Manavgat'ta yaşıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ben daha önce bulundum. Rahmetli Genel Başkanımız Sayın Muhsin Yağcıoğlu ayrıldıktan sonra biz de ayrılıp Büyük Bir Partisi camiasına değişik görevlerde bulundum.
Evet. Sonrasında
Şu ana kadar Büyük Bir Partisi'nin yönetiminde bulundum ve şu anda belediye başkanı, Manavgat Belediye Başkanı adayıyım.
çok güzel. Sayın Çayır, biliyorsunuz birçok belediye başkanı adayları canlı yayınlarda çalışmalarını anlatıyorlar.
Evet. Evet.
Neden Büyük Birlik?
Neden Büyük Birlik? Büyük Birlik, rahmetli Muhsin Yağcıoğlu'nun dediği gibi, rahmetli ebedi liderimizin dediği gibi, hiçbir kire bulaşmamış, pasa bulaşmamış, elleri tertemiz bir siyasi parti. Evet, bu benim için yeterlidir. Kire bulaşmamış, elleri tertemiz, pırıl pırıl bir partidir. Onun için yüreğimi koydum, kendimi, vücudumu ortaya koydum, Büyük Bir Partisi dedim, orada belediye başkanı adayı oldum.
Evet. Peki Sayın Çayır, adaysınız. Manavgat'ı nasıl yöneteceksiniz?
Allah nasip ederse inşallah bize Manavgat Belediye Başkanı olduğum gün insanlar ve oradaki Manavgat hemşehrilerim görecek ki Büyük Bir Partisi'nin farkını olduğunu, efendime söyleyeyim Büyük Bir Partisi'nin herkesi kucaklayacağını, ayrım yapılmadan, ayrışım yapılmadan tek bir vücut peki şekilde köylümüzle, kentlisimiyle, esnafıyla, turizmiyle. Allah nasip ederse biz bunu yıllarca, önceki size biraz sonra göstereceğim projelerde biz 6 sene boyunca 2009 yılında bu yana yaptığımız bir çalışma var. Ekonomistlerle, mühendislerle, efendime söyleyeyim şehir plancılarla, büyük şehir plancılarla değişik bir çalışma yaptık. 2009 yılında bu yana projemizi hazırladık.
Evet, eğer belediye başkanı olursanız 30 Mart'ta bu şekilde çalışma şekli içerisinde Manavgat'ı yöneteceğim diyorsunuz.
Evet.
Tabii ki bütün adaylar projeleriyle varlar.
Evet.
Sonuçta kararı Manavgat halkı verecek.
Tabii, muhakkak.
Evet, sonuç olarak kimin belediye başkanı olacağını da tahmin etmek oldukça güç.
Muhakkak. Evet.
Şu durumda vatandaş verecek kararı, herkes adaylar projelerini.
Evet. Ama şunu özellikle söyleyebilirim. Manavgat'ta şu anda gerçekten söylüyorum. Her git esnaf gezisinde gidiyorum. Pazar yerlerine gidiyorum. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Turizmci olmam münasebetiyle turizmci arkadaşların yeni bir güce, yeni bir heyecana ihtiyaç olduğunu, Manavgat'ın artık bir takım bir taraflarda yönetilmeyeceğini ve yeni bir oluşumun ihtiyacı olduğunu, yani şunu kısalıkla özellikle söyleyebilirim. Rahmetli Muhsin Yağcıoğlu'nun arkadaşlarına ihtiyacı olduğunu, kadrolara ihtiyacı olduğunu biliyorum.
Evet. Peki Manavgat'ın sorunu nedir? 35 yıldır Manavgat'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
Turizm işleriyle meşgulsünüz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ki öncelikle Manavgat'ımızın gerçekten Türkiye'mizin ve dünyanın bir merkezidir.
Sıkıntılar, sorunlar.
Ama bunu yeterince tanıtamıyoruz. Yani insanımıza inanır mısınız? Ben turizmci olduğum için İnanır mısınız gelen turistlerimiz, buraya Türkiye'ye ziyarete gelen turistlerimiz Manavgat'ı bilmiyorlar. Yani Manavgat'ı soruyorum, Manavgat nerede diyorum, Manavgat'ı bilmiyorlar. Allah nasip ederse, rahmetli Muhsin Yağcıoğlu arkadaşlarına bizlere nasip olursa inşallah, ben burada Manavgat halkına söz veriyorum, esnafıma söz veriyorum, turizme söz veriyorum. Manavgat'ı ben Allah nasip ederse köylüsüyle, kendisiyle, turizmcisiyle marka şehir yapacağıma inanıyorum.
Evet.
İnandığım için de çıktım Allah'a çok şükür.
Evet. Dilerseniz projelerinize geçelim.
Evet.
Çünkü süremiz kısıtlı, ana haber burası.
Şimdi az önce de bahsettik ya. Biliyorum. Biliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hızlıca açıklarsanız.
Şimdi ilk önce dedik ya, hani az önce de bahsetmiştik. Trafik sorunlarımız var demiştik. Biz Allah nasip ederse bu şekilde Manavgat'ımızın yapay şelalelerine tutun da demokrasi pardon özür diliyorum, İmam Hatip Kavşağı'na kadar alt ve üst geçitler yaparak, Manavgat'ımızı trafiğini rahatlatacağız inşallah.
Evet.
Bunun yanı sıra biliyorsunuz Manavgat'ımızın çevre bir yolu var. Yani Taşaldı'na tutun Manavgat Okuşo'ya kadar alt ve üst geçitler yaparak Manavgat'ımızın trafik sorununa çözüm bulacağım Allah'ın izniyle. Bu bir. Şimdi zaman kısıtlı diyorsunuz. Ben hızlı hızlı geçeceğim.
Evet.
İkincisi sosyal konut inşa edeceğiz inşallah nasip ederse. Bu şekilde hiçbir vatandaşımız evsiz kalmayacak. Hiçbir vatandaşımız Manavgat'ta evsiz kalmayacak. Böyle gördüğünüz gibi sosyal konutlarımızı inşa edeceğiz. Burada tek çek aranıyor, tek şart aranıyor. Üzerinde tapu olmayacak. Yani içerisinde, kısa keseceğim zamanımız olmadığı için çok özür diliyorum.
Evet.
İçerisinde camisi olan, efendime söyleyeyim alışveriş merkezi olan ve kurban kesimlerinde biliyorsunuz cadde sokaklarda kurban kesiyoruz. Bunun kurban kesimi olan yerlerden Allah nasip ederse böyle bir sosyal efendim konutlar projemiz var.
Evet.
İnşallah. Burada şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse evsiz kalmayacak. 300 lira 500 arası ödeme yapacak. Kimse evsiz kalmayacak inşallah. Bunu Muhsin Yağcıoğlu arkadaşları ve bizler Hacı Çayır olarak tüm Manavgat halkına söz veriyorum.
Evet.
Hemen kısa kesiyorum. Bizim bölgemizde, Manavgat bölgemizde çok güzel bir alanımız var. Yıllardan beri değerlendiremedik bunu. Manavgat dediğin zaman akla ne geliyor? Yani Side var. Side biliyorsunuz. Side turizmde faydasını alıyor. Efendime söyleyeyim Kumköy faydasını alıyor. Ama Manavgat hiç bir zaman yeterince bu turistten faydalanmadı. Neden? Çünkü işleyiş yanlıştı. Onun için biz Büyük Bir Partisi olarak, Hacı Çayır olarak söz veriyorum. Esnafıma da söz veriyorum. Oradaki esnaf kardeşime söz veriyorum. Ticaret, turizmle uğraşan arkadaşıma söz veriyorum. Ben kum yolunu marka caddeler yaparak, oteller yaparak, tenis kortları yaparak, sosyal yaşamlar yaparak orayı biz Manavgat'a kazandıracağız. Oradaki yapılan hizmetler Manavgat'ın esnafına ve turizme olan arkadaşlarımız o bize Manavgat'a yeter Allah'ın keremine çok şükür. Gece gündüz 24 saat söz veriyorum. Hiçbir Manavgat'ta turist eksik olmayacak ve dün Manavgat'ı ben şahsım adıma söylüyorum, parti adıma söylüyorum. Marka şehir yapacağıma söz veriyorum.
Evet.
Evet.
İkincisi sanayi bölgemiz var. Organize sanayi bölgemiz. Biliyoruz Manavgat'ımızda bir sanayimiz var. Ama yeterli mi? Değil. Ama Büyük Birlik Partisi, rahmetli Muhsin Yağcı arkadaşları olarak gelirsek inşallah biz o esnaf gezilerde söylediğimiz sözün arkasında duracağız. Hiçbir zaman başlarına yağmur değmeyecek ve bir kardeşimizin orada bir kaza yaptığı zaman hemen acil müdahale yapılacak şekilde orada sanayi bölgesinde müdahale edecek bir sağlık ocağı tipinde bir yerimiz olacak inşallah. Bunun yanı sıra 24 saat itfaiyesi ve ambulansı olacak inşallah. Bunu da söz veriyorum. Sanayide çalışan arkadaşlarıma burada da açıklıyorum. Daha önce esnaf gezisi yaptığımda da söylemiştim. Evet. Dünyanın çok büyük aquapark yapacağız. Buna aquapark diyorum, Osman Parkı diyorum buna. Çocuklarımızın ve milletimizin, vatandaşımızın gideceği bir aquapark. Bu nedir? Biliyorsunuz Okurcular'da var, Belek'te var. Ama Manavgat'ımızda yok. Çocuklarımız gidecek aslan gibi orada ailesiyle birlikte bir hafta boyunca yoruluyoruz. Yıpranıyoruz hepimiz. Trafik problemi var, şu problemi var, bu problemi var. Doğru mu? Onun için biz ne yapacağız? Manavgat hemşehrilerimizin hafta sonu en azından bir gün olsa bile çocuklarıyla gideceği bir yerde rahat bir şekilde yaşam sürmesini istiyoruz. Belediyelik anlayışı da budur zaten. İnsanlara hizmet demektir. Çok güzel park yapacağız. Yani iki tane sarıgaç koyup da biraz bir havuz yap değil. Dünyanın ikinci park, büyük parkını yapacağım inşallah nasip olursa. Burada da söz veriyorum. Evet. Hızlı geçiyoruz, kusura bakmayın.
Evet, tabii ki süremiz kısıtlı.
Zamanınız yok dediniz. Evet. Allah nasip ederse bir daha söylüyorum. Rahmetli Muhsin Yağcı arkadaş olarak gelirsek, Büyük bir partisi olarak gelirsek, Manavgat halkı bizi seçerse inşallah, biz Manavgat'ı dünyaya tanıtacağım. Manavgat'ı ben marka şehir yapacağım. Buna inanın arkadaşlar. Evet, fuar alanları yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi uluslararası fuar alanları yapacağız. Burada kimler faydalanacak? Esnafımız faydalanacak. Turizmde olan arkadaşımız, kardeşimiz faydalanacak. Yani Manavgat tamamıyla bir efendime söyleyeyim marka şehir olmaya hakkı vardır ve hak edecek. Bunu Allah nasip ederse Muhsin Yağcı arkadaşları ve bizler Hacı Çayır olarak bunu başaracağımıza inandık. Öyle çıktık Allah'ın keremine çok şükür. Lütfen buna inanın. Dünyayı ben Manavgat'ı tanıtacağım inşallah. Bu da bizim organize sanayi bölgemiz, fuarlarımız olacak bizim inşallah.
Evet, evet.
Böyle fuarlar düzenleyeceğiz. Bütün katılımcıları biz buraya davet edeceğiz. Biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz. Benim 7 yabancı dilim var. 7 yabancı dil konuşuyorum.
Maşallah. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Manavgat'ı inşallah birebir çıkarma yaparak, Osmanlı çıkarması yaparak dünyaya tanıtacağım inşallah.
Evet, turizmin hangi kolundasınız?
Ben turizm konumunda otelcilik ve restorancılık bölümünde çalışıyorum.
Evet.
32 sene beri çalışıyorum.
Evet.
Turizmi çok iyi biliyorum. Çok Avrupa ülkelerine gittim geldim, gezdim. Efendime söyleyeyim, turizmi çok iyi biliyorum. Diğer arkadaşlara, adaylara da söylüyorum. Onlara da saygı duyuyorum. Ama Hacı Çayır kadar turizmi bilen hiçbir adayımız olmadığını burada iddia ediyorum.
Evet.
Evet. Böyle efendime söyleyeyim alternatif turizm. Nedir bu alternatif turizm? Biz bunu Allah nasip ederse Köylerimize turizmi ulaştıracağız. Ne yapacağız orada? Böyle oraya gelecek turist kardeşlerimiz orada köylerimizde organik olan malından, mülünden faydalanacak. Alışveriş yapacak. Köylümüz para kazanacak. Yani dağ turizmi kuracağız inşallah nasip olursa. Oraya turistlerimiz gidecek. Orada para kazanacak köylülerimiz. Böyle çok güzel projemiz var. Aslında böyle daha zamanımız çok kısıtlı olduğu için hızlı hızlı anlatıyorum. Biraz da kendimi zaman yarıştırıyorum. Onun için hemen kısa kesiyorum.
Evet.
Allah nasip ederse. Böyle kültür varlıklarımız koruma. Biliyorsunuz Manavgat'ımızda ve Antalya'mızda çok güzel eski tarihlerimiz vardır. Anamızda kalmış, ecdadımızda kalmış çok güzel böyle köylerimiz var. Onun için bu köylerimizi koruyacağız inşallah nasip ederse. Bunu açıkça burada söyleyeyim. Böyle acil müdahale. Bakınız. Acil müdahale. Pilot bölge oluşturacağız. Pilot bölgelerimizde itfaiye ve ambulansımız pilot bölgede bekleyecek. Acil müdahale diyeceğiz buna. Yani diyelim ki şunu Allah korusun bir tane kardeşimizin bir yerde bir problemi var. Kalp krizi geçiriyor. Bir saat boyunca, 2 saat boyunca ambulans beklemeyecek. O acil müdahale pilot bölgelerde hemen o yere intikal edecek inşallah. Böyle bir yani pilot bölgeleri oluşturup orada vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz inşallah.
Evet.
Çok acil geçiyorum, kusura bakmayın. Siz zamanımız da kısıtlı. Köy konaklarımız.
Güzel konuşuyorsunuz. Evet.
Bakınız. Gösterir misiniz lütfen? Köy konaklarımız ve taziye evlerimiz bunlar. Bizim bunlar taziye evlerimiz. Her köye ve her mahalleye. Allah nasip ederse her köye ve her mahalleye biz taziye evleri yapacağız. Bu taziye evlerimizde yani çadır. Biliyorsunuz belediyede çadır oluyor. Bu çadırlara kaldıracağız.
Evet.
Ne yapacak? O cenaze sahibi kardeşimiz gelecek orada aslanlar gibi taziyesini kabul edecek. Sıcak bir ortamda Kur'an-ı Kerimler okunacak. Her köyümüze ve her mahallemize taziye evi kuracağız inşallah. Bunu yapacağız.
Evet.
Evet. Markalar Caddesi diyoruz. Evet. Markalar Caddesi diyoruz buna. Bu Allah nasip ederse biliyorsunuz İtalya'da, Roma'da var bu şeyler. Biz bunları Manavgat'ımıza da getireceğiz. Marka caddeleri kuracağız inşallah. Bu marka caddeleri herkes faydalanacak inşallah. Allah nasip ederse. Yani çok güzel marka caddesi derken insanlar gelip burada kahvesini içecek, alışverişini yapacak, günbirlik veya 2 gün kalacak, güzel elbiselerini alacak, biz buraya döviz bırakacak, para bırakacak, gidecek. Çok güzel bir projemiz var Allah nasip ederse. Kısa kesiyorum bunları ben. Evet. Şimdi Manavgat için 3 tane köprü projemiz var.
Evet.
Manavgat için 3 tane köprü projemiz var. Biz bunları yerine tespit ettik. Altyapısını oluşturduk ve Manavgat'ımızın trafikte faydalanması için, yani trafik sıkıntısı çekmemesi için 3 tane köprü projemiz var. Altyapısı yapıldı, hesabı yapıldı çok şükür, Allah'ın keremine çok şükür. Bunu da biz Allah nasip ederse en kısa zamanda eğer Manavgat halkı bizi seçerse bunları yürürlüğe koyacağız inşallah.
Taşağlı için bir projemiz var. Taşağlı için bir projemiz var. Bu Taşağlı projemizi biz, o Taşağlı ben çok iyi seviyorum. Her tarafını seviyorum memleketimin. Çok bakımsız kalmış ve gerçekten Taşağlı'ya yakışık bir şekilde değil. Biz orada güzel AVM'ler kurup o caddeleri, sokakları fıskeli havuzlarla süsleyeceğiz. Hani Taşağlı'ya girdiğin zaman bir köy görünümü değil de bir Paris görünümü kullanacaksınız. Osmanlı mimarını da koruyarak, gelenek ve göreneğimizi koruyarak Allah nasip ederse bu şekilde biz Mani Taşağlı bölgemize de çok güzel şeyler kazanacağımıza inanıyoruz.
Evet.
Evet. Süremiz kısıtlı. Hemen hızlı geçiyorum.
Evet.
Kusura bakmayın. Evet, burada bizim dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi her köye ve her mahalleye biz çocuklarımızı parklarda, yani böyle iki salıngaç koyup da efendim ben söyleyeyim iki tane şey koyup da öyle yapmayacak. Güvenli olacak. Çocuklarımızı koruyacak. Orada akba parkları oynayacakları şeyleri oynayacaklar. Çok güzel her köy ve mahalleye biz oyun parkları yapacağız. Allah nasip ederse. Her mahalleye ve köye diyeceğiz. Burada gündüz bakım evleri diyoruz. Gündüz bakım evlerimiz bunlar.
Evet. Evet.
Biz bu gündüz bakım evlerimizde Allah nasip ederse otele giden abili kardeşlerimiz var. Onların çocuklarını alacağız biz. Böyle sabahları alacağız servisimizde. Evine bakılacak. Akşam geldiği zaman da biz çocuklarımızı götürüp evlerine teslim edeceğiz inşallah. Yani çocuklarımız orada güvenli ve refah bir şekilde zamanlarını harcayacaklar. Yetişkin bir şekilde ne öğretilmesi gerekiyorsa öğretilecekler. Çocuklarımız o şekilde o yuvada, sıcak bir yuvada inşallah orada zamanını harcayacaklar.
Ücretsiz mi yapacaksınız?
Ücretsiz olacak bu.
Evet.
Belediye ait ücretsiz olacak inşallah bu.
Anladım.
Yani servisimiz de ücretsiz, bakımı da ücretsiz.
Çok güzel.
Evet.
Son iki projeniz.
İnşallah hızlı gittik ama değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Daha farklı konularda sohbet etmek isterim vakit bittikçe.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Hemen geçiyorum. Bu projemizde gençlerimizi, Manavgat'ın gençlerine şunu söylemiştim esnaf gezilerimizde. Sizin için çok büyük bir projem var demiştim. İnşallah Allah nasip ederse bu projem bu. Daha bunun arkası var, bitmedi. Biz Allah nasip ederse Büyük Birlik Partisi olarak gelirsek, belediye alırsak gençliğimize çok önem vereceğim. O gezilerimizde söylemiştim gençlerimize. Hacı Çayır sizlere çok güzel projeler hazırladı demiştim. 3 yabancı dil öğreteceğiz profesyonel bir şekilde. Ve turist danışma merkezleri kuracağız. Biz o arkadaşlarımızı burada değerlendirmek istiyoruz. Yani turist geldiği zaman bir dolmuşçuya, bir garsona veya işte bir taksici kardeşimize ben şelaleye gitmek istiyorum, nereye gideyim demek istediğim zaman hayır. Gidip orada turist danışma merkezine soracak. Ben şelaleye gitmek istiyorum, orada gösterecek. Ben pazara gitmek istiyorum, orada gösterecek. Bir problem oldu, çantası çalındı. Hemen danışma merkezine gidecek. Oradaki arkadaşlarımız orada rehberlik görevini yaparak o turistin orada rahat bir şekilde rahat etmesini sağlayacaklar. Ve iş imkanı doğacak. Bu arkadaşlarımız sigortalı ve aylık olacaklar.
Evet. Evet. Son projeniz.
Evet.
Tramvay. Allah nasip ederse ben Manavgat'ı tramvay. Yani tramvay nerede gelecek? Efendim söyleyeyim, Okurculardan Serik kadar tramvayımız olacak. Buradaki arkadaşlarımızın, yani dolmuşçuk ve taksi arkadaş kardeşlerimizin, dolmuşla ve taksilerle çalışan arkadaş kardeşlerimizin tramvaya ortak olabilirler. Yani biz taksici ve şoför arkadaşlar demesin ki ya bizim ekmeğimizle oynuyor. Öyle bir şey yok. İnşallah biz bu projeyi koyduğumuzda taksici ve şoför arkadaşlar, otobüsçü arkadaşlarımız, taşımacılık yapan arkadaşlarımızla oturacak işlerimizi yapacağız. Hiçbir projeyi biz oldu bittiye getirmeyeceğiz. Önce bütün sivil kuruluşlarla, tüm kuruluşlarla oturacağız, konuşacağız. Esnafımızla konuşacağız. Efendime söyleyeyim, İnsanımızla Manavgat hemşehrimle konuşacağız. Oturacağız, işlerimizi yapıp son noktaya koyup ondan sonra projemizi yürürlüğe koyacağız.
Evet. Gerçekten Sayın Hacı Çayır, hızlı bir şekilde tebrik ediyorum ben sizi.
Ben teşekkür ederim. İnan ki zaman çok kısıtlı olduğu için.
<laughs> Evet, bazı sorular soracağım.
Tabii buyurun.
Manavgat'ta siyaset nasıl hareketlendi mi? Artık son yani kısa bir süre kaldı.
Evet.
Bugün ayın 14'ü ve artık sayılı günler var.
Evet, 14.
Nasıl gidiyor siyaset Manavgat'ta?
Şimdi biliyorsunuz siyaset, ben daha önce hep Ülkü Ocaklar'da büyüdüğüm için büyük bir partinin camiasında ön planda bulunmamıştım.
Evet.
Ama siyaset gerçekten çok değişik bir şeymiş. Ama önemli olan rahmetli Muhsin Yağcıoğlu'nun liderim dediği gibi biz temiz ellerimizi uzattık insanlarımıza, hemşehrilerimize. Manavgat'ta biliyorsunuz gerçekten 70-82 ile yaşayan kardeşlerimiz var. Bunu özellikle söylüyorum, yürekler tertemiz. Ben Manavgat'ın büyük bir partisi olarak söylüyorum. Manavgat'ın efendisi olarak değil, hizmetçisi olmaya geleceğim.
Evet. Meclis üyelerinizi nasıl kurdunuz? Nelere dikkat ettiniz?
Meclis üyelerimi şöyle kurdum, böyle kurdum.
Evet. Yazarken listeyi. Evet.
Yazarken bütün arkadaşlarımızla, genel merkezimizde, ilçemizde, ilimizde beraber oturduk. Bir mozaik oluşturduk. Rahmetli Muhsin Yağcıoğlu da söyledi, bir ebedi liderim. Dedi ki, biz müziği bir kilim desenleri izlemişti. Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla. Onun için biz mozaik yaptık. Manavgatlı kardeşim var, Sivaslı kardeşim var, İstanbullu kardeşim var, Edirneli kardeşim var. Yani biz Türkiye'nin her tarafına kardeşlerimizi, meclis üyemizi yaptık. Öyle mozaik oluşturduk. Her birer kilim deseni olarak nasip olursa inşallah Manavgat'a hizmet etmeye çalışacağız inşallah. Son kanın son damlasına kadar.
Evet, son mesajınız nedir Sayın Çayır?
Şimdi Manavgat'ta özellikle son zamanlarda esnaf gezilerinde söylediğim gibi bir takım sorularla karşılaşıyorum. Soru şu. Efendim işte Büyük Birlik Partisi MHP ile bir takım bileşim var. Diğer tarafta esnaf arkadaşıma gidiyorum. İşte siz AK Parti'ye destek amaçlı bir problem çıkıyor. Spekülasyonlar yapılıyor.
Evet.
Ben burada açık ve net söylüyorum. Ben Hacı Çayır olarak, rahmetli Muhsin Yağcıoğlu'nun arkadaşı olarak söylüyorum. Son noktayı burada koyuyorum. Herkes de bilsin. Hiçbir partiyle ama hiçbir partiyle ne Hacı Çayır'ın ne ilçe teşkilatın ne Alperen Ocaklar'ın ne kadın kollarımızın hiçbir delegemizin hiçbir partiyle bir problem yok ve hiçbir partiyle bir yaklaşması yok. Biz gerçekten söylüyorum, tek bir oy alsak bile şerefimizle namusumuzla alacağız. Koç gibi Seçim bittikten sonra da ben diyeceğim ki evet ben bir oy aldım. Ama şerefimle namusumu aldım. O zaman rahat uyuyacağım. Rahmetli Muhsin Yağcıoğlu'nun liderimin kemiklerini sızlatmayacağım.
Evet. Güzel mesaj verdiniz.
İnan şunu söylemek, bir daha söylemek istiyorum.
Evet.
Özür dilerim, kusura bakmayın. Bir daha söylüyorum. Büyük bir partisi ne hiçbir partiye ama hiçbir partiye desteği yoktur. Hatta şunu da söylüyorum. Onlar sırasını savuştu. Onlar desteğini bize versinler artık. Desteğini ben istiyorum. Bizler istiyoruz. Yani rahmetli Muhsin Yağcıoğlu arkadaşları Manavgat'ı yönetir. Çok da güzel yönetir. Hazreti Ömer'in adını uygulayarak, sırat-ı müstakim yoluna yürüyerek, iman yoluna yürüyerek bir de şunu söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Yani Manavgat'ın gerçekten Muhsin Yağcıoğlu'nun kadrona ihtiyacı var. Bunu biliyorum Allah kadınız. Yani seçmenime söylüyorum, buradan söylüyorum. Lütfen sandık başına gittiklerinde elini vicdanına koysunlar. Şunu koysunlar. 5 dakika düşünsünler. Manavgat'ı ben, rahmetli Muhsin Yağcıoğlu arkadaşları, bu kadro çok güzel yönetir Allah'ın izniyle.
Evet. Sayın Ali Çayır, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Manavgat'a selamlar, saygılar. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Değerli konuklarımız, Akdeniz TV Ana Haber burada sona erdi. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına Antalya'nın dünyaya açılan penceresi Akdeniz TV'den hoşça kalınız. İyi akşamlar.